on yedi Mayıs iki bin yirmi beş mantar toplamaya geldik. Sepetimiz elimizde. Tosya çakımız cebimizde. Dağlara doğru şimdi toplamaya gideceğiz. Şimdi kuzu göbeği nasıl alanlarda bulunur? Böyle yerlerde bulunuyor. Bakın şurada gizlenmiş. Önce tosya çakımızı açtık. Bakın. Evet. Ay yavrum be. Ay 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 ay. Güzel. Şimdi bakın. Bakın nereye gizlenmiş bakın. Bakın nereye gizlenmiş. Bak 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 bak. Yavrum yavrum yavrum. Bakın diğeri de burada.
Hmm.
Heh. Ah güzellerim ah.
Şöyle.
Ah. Başka var mı Zikri?
Bakıyorum hocam. Var hocam.
Ah.
Hocam iki üç tane de burada var hocam.
Oo, harika harika.
Hocam hocam.
Bıçkıyı al.
Hocam gel gel hocam gel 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 hocam gel.
Bıçkıyı al Zikri. Zikri bıçkıyı al.
Gel hocam gel.
Of.
Şunlara bak hocam. Şu güzelliklere bak.
Of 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 of.
Şu güzelliklere bak hocam. Bakın hocam.
Eyvallah. <laughs> Harika. Zikri bir tane daha buldu.
Evet hocam.
<laughs>
Mantarın hası burada.
Ah, kökünü bırakalım.
Evet, kökünü bırakalım bir dahakine.
Of. Çok güzel.
Buyur.
Etrafa bakmaya devam ediyoruz. Şuralara da bir bakalım.
Evet arkadaşlar.
Heh.
Şuna bak.
Güzelliğe bak, güzelliğe.
Güzelliğe bakın.
<laughs>
Evet. Evet, horoz gibi horoz.
Tosya çakısıyla bir tane daha.
Hocam tosya çakısıyla. Evet arkadaşlar. Evet.
Of of of.
Evet.
Ah. Eyvallah Zikri.
Buyur hocam.
Çakımızı da gösterelim.
Evet.
Hah. Dur. Heh. Bak bak güzelime bak güzelime.
Bak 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 hocam hocam bak bak.
Şunun güzelliğine bak, şunun güzel.
Gördün mü hocam?
Heh. Ah.
Of.
Harika, harika.
Horoz gibi, horoz gibi hocam.
Harika.
Horoz gibi.
Bir tanesi daha buraya gizlenmiş.
Böyle açıyor.
Şunu da şurasından alıver Zikri. Evet.
Evet.
O Zikri yüzünü de görelim şöyle.
Evet hocam.
Güzel bir gün oldu ya. Evet. Burada bir tane daha gizlenmiş. Bakın bakın. Çok güzel. Merhabalar. Bugün kuzu göbeği mantarı toplamaya gelmiştik. Bir miktar topladık. Şimdi şuraya dökelim. Tabi toplarken sepet kullandık. Altından miselleri dökülsün diye. Tabi olmazsa olmazımız tosya çakısı. Güzel. Çok güzel mantarlar. Maşallah.